Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Buradan Eskişehir'den bütün takipçilerime, izleyicilerime kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün de sizlerle beraber çok lezzetli, güzel simit, poğaçalar hazırlayacağız. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarifimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir tane büyük bardağımı getirdim. Önden şöyle biraz mayamızı aktifleştireceğiz. O zaman poğaçalarımız daha bir güzel olacak. Şöyle büyük bir bardağımızın içine ilk önce şöyle bir su bardağı ılık suyumuz var. Bardak ölçüm 200 milim. Hemen içerisine 2 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Şöyle bir pakette mayamız var arkadaşlar. Kuru maya. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi kapağını kapatacağım. Şöyle güzelce bir mayamız aktifleşsin. Ondan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle mayamız çok güzel. Gördüğünüz gibi aktifleşti. Hemen artık hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hemen şöyle bir bardağımızı çalkalayalım. Bir bardak da ılık sütümüz var. Kullandığım bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. Evet, sütümüzün ardından bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet, şöyle bir karıştırıp artık hamurumuzu yoğuracağım. Elimin önüne 5 su bardağı un getirdim. Şöyle kontrollü azar azar ekleyeceğim. Ona göre bütün ölçülerini açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Ne kadar un kullandığımı. Şöyle bir 4 bardağımızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Hatta hamur elimi bırakmadı. Yanıma şöyle çok az bir sıvı yağ koydum kaseye. Elimi hafif bandırarak hem elimdeki hamuru bıraktı arkadaşlar ya, hem de şöyle hamurumuz güzel bir kıvam aldı. Yani mutlaka sizler de baktınız hamurunuz elinizi bırakmıyor. Hemen yanınıza çok az bir sıvı yağ alın. Şöyle elinizi hem bırakır hem de şöyle güzel bir kıvam alır. Görüyorsunuz, çok güzel bir hamurumuz oldu. Evet, şimdi üzerini kapatalım. Güzelce bir mayalansın. Sonra sizlerle beraber simit poğaçalarımızı yapmaya başlayalım.
Evet, 12 tane bezemi yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere onları da gösterdikten sonra artık simit poğaçalarımıza şöyle güzel şekiller vereceğiz. Bir miktar beyaz peynirim vardı. Süzme peynir. Şöyle altına da biraz kaşar rendeledim. Şöyle bir karıştıralım. Hem kaşarlı hem de şöyle karışık peynirli olsun dedim. Evet, şimdi hemen bir de şunları göstereceğim. Yarım kase kadar pekmezim vardı. Dut pekmezi vardı arkadaşlar elimin önünde. Sizler dilediğiniz pekmezle de yapabilirsiniz. Çok az bir pekmez. Bir fincan kadar da suyla beraber güzelce pekmezimi incelttim. Şurada da şöyle onu da göstereyim. Şurada da şöyle bir miktar susamımız var arkadaşlar. Şimdi artık hemen simit poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, kaç kere saydıysam da 12 tane değil 11 tane beze yaptım. Tekrar 12'ye ayarladım. Şöyle bir miktar hemen masamızı yağlayıp artık şöyle şekil verme zamanı geldi. Şöyle görüyorsunuz. Evet, şöyle iyice kapatalım ki kaşarlarımız içinden çıkmasın. Evet, bütün poğaçalarımızı hazırladık. Şimdi ilk önce pekmeze, sonra da susama bandırıp tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şu açılan yerleri de tekrar elimizle kapatalım. Çünkü yağlı hamur kendiliğinden tekrar açılıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bütün simit poğaçalarımı hazırladım. Hemen elimdeki bıçağımla şöyle üzerine her bir simit poğaçalarımız üzerine çizikler atacağım. Şöyle 3 kere. Evet arkadaşlar, şöyle sizlerle bir de fırınımızda simit poğaçalarımızı bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmışlar. Şöyle bir çevirelim. Evet. Tekrardan fırınımızın kapağını kapatalım. Şöyle üstü güzelce kızarsın. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Simit poğaçalarımız şöyle fırında çok güzel kızardılar arkadaşlar. Altı üstü nar gibi kızardı. Hemen sizlere bir de içini gösterdikten sonra veda edeceğim. İnşallah dediğim gibi sizler de bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Evet, şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel altı üstü nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle bir de buradan alalım. Evet. Evet, içi hem peynirli hem kaşarlı. Şöyle gördüğünüz gibi, bilmiyorum tam ekranda görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber mutfağımızda çok güzel simit poğaçalar hazırladık. İnşallah sizler de bu tarifimi severek, beğenerek yaptığınızda yersiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oldular. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Evet, şöyle içini görüyorsunuz. Kaşarı da çok güzel bir şekilde sünmüş. Bugün de sizlerle beraber mutfağımızda çok güzel simit poğaçalar hazırladık. Ve artık bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.